Mükellefiyeti yazdıktan sonra Doğan Kitap'a gönderdim. Doğan Kitap gerçekten çok ilgilendi. Kitap basıldı ve ben çok sevindim. Büyük bir sevinçtir, hayatımdaki büyük bir kırılma noktasıdır. Sonra gidip editörümle tanıştım. Editörüm bana şunu söyledi. Dedi ki iki kitap daha yazacaksın. 1940'taki mükellefiyeti yazacaksın. Bir de 1991'deki Ankara'ya 100.000 madencinin yürüyüş olayını yazacaksın dedi ve ben hemen çalışmaya başladım. Tekrar 2 yıl bir araştırma sürdü. 2 yıllık araştırma sonucunda 1940 yılında başlayan ikinci mükellefiyeti yazmaya başladım. Zonguldak'ta Cumhuriyet kurulduktan sonra 1940 yılında Zonguldak'ta yine maden mükellefiyeti ilan edilir. Çok fazla bilinmez Türkiye'de bu. Yine bu sefer der ki Cumhuriyet, siz zaten atalardan mükellefsiniz, bu işi biliyorsunuz. Hadi gelin bu sefer de Cumhuriyet döneminde madencisiniz derler. Şartlar çok ağırdır. Sopa, efendim, jandarma dipçiği çok belirgin bir şekilde ortadadır. Tabii o günün şartları içerisinde genç cumhuriyetinin de taş kömürüne ihtiyacı vardır. Bu da bir gerçek. Çünkü başka hiçbir enerji kaynağı yok. Ve 1940 yılında varlık vergisiyle birlikte Zonguldak'ta ve aynı zamanda Kütahya Tavşanlı'da ve Balıkesir Soma'da mükellefiyet ilan edilir. İnsanlar madenlerde çalışmakla mükelleftir. Bunun için köylere askerler gönderilir. Muhtarlardan listeler alınır. Hatta asker madenci seçerken çocukları köylerde, çimenlerde güreştirirler. Kim biraz palazlı ötekini yeniyorsa onu madene alırlar. Böyle bir çalışma vardır. Bu dönemin en acı olaylarından bir tanesi de şudur. İnsanlar şartlar ağır olduğu için kömür üretiminde ilkel metotlarla ve çok büyük bir yüklenme vardır. EKİ kömür şirketi köylülere çok yüklenir bu konuda. Şartlar çok ağır olduğu için, hatta bu şartların ağırlığını şöyle söyleyebilirim. Bazı madenciler ocaktan kaçabilmek için, kurtulabilmek için baltanın keskin yüzüne parmaklarını, ayak parmaklarını falan sürterek rapor alma derdine düşerler. Ama o dönemde Zonguldak Amele Birliği Hastanesi'nin bir başhekimi vardır. O der ki, benden rapor alabilecek, çürük raporu alacak adam buradan doğru madene gider, limana doğru giderken yolda ölmelidir ki rapor alabilsin der. Rapor vermezler. Garip bir olaydır. Yıllar sonra aynı başhekim limana doğru giderken yolda düşüp ölür. Bu da garip bir olay. İşte işçiler bu şartlarda madenden kurtulabilmek için kaçarlar. Kaçtığı zaman Devrek'te kurulan tümen Şey yapar, köylere gider askerler ve bu madenlerden kaçanların eşlerini, kızlarını jandarma dipçiyle alıp karakola esir alırlar. Evet, bunu yanlış duymadınız, bu gerçek bir olaydır. Ve bunun üzerine bölgede çok üzücü olaylar yaşanır. Ama şöyle bir olay daha vardır. 1948 yılında bu zorlamalar sonucunda kömür üretimi öyle bir zirve yapar ki 1948 yılının ilk 6 ayında 1.8 milyon ton taş kömürü üretilir. 1948'de bakın bugün yıl 2014. Zonguldak'ta 13 bin kişi çalışıyor ama bu kadar bir yılda bu kadar kömür üretemiyorlar. Yani o günkü şartların ne kadar acımasız olduğunu buradan da çıkarabiliriz. Şöyle bir şey daha var. Bu insanları disipline etmek için öyle üstüne giderler ki köylülerin. Bunları toplarlar, sıraya sokarlar. Hepsinin saçlarını sıfır numaraya tıraş ederler. Ağızlarını açtırırlar, tükürürler ve bu tükürüğü yuttururlar. Ve bunu sırf disipline etme adına yaparlar. Bu olayın Zonguldak üzerinde derin izleri vardır. Zonguldak köylüleri, madenci çocukları özellikle uzun yıllar sosyal hayatta, ticari hayatta ve politik hayatta yer alamamışlardır. Bunun nedeni hem Osmanlı döneminde hem de Cumhuriyet'in ilk yıllarında yaşanan mükellefiyettir.